Mijûl jî bî hema dîsa ew jî baş bî. Ez ê îro rehet razêm cezayê xwe standiye.
Evet, geç gelen bir adalet söz konusu oldu. Ee, şimdi e, Pınar Gültekin davasında daha evvel Cemal Metin Avcı açısından tasarlayarak insan öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmişti. Ancak e, canavarca hisle e, öldürme suçundan herhangi bir ceza söz konusu olmamıştı. Aynı şekilde haksız tahrik hükümleri uygulanarak bir indirime gidilmişti. Biz bu karara karşı istinaf yoluna başvurduk. E, yapılan yargılama neticesinde iki duruşma gerçekleşti. İzmir Bölge Adliye Mahkemesi'nde e, netice itibariyle Türk Ceza Kanunu seksen ikinci maddesinin hem bir hem e, seksen iki hem bir A ve B fıkrasından, yani hem tasarlayarak hem canavarca hisle öldürme suçundan ceza verildi. Bu anlamda mahkemenin hukuk, hukuka aykırı olduğunu düşündüğümüz kararı kaldırıldı. Ee, bizim açımızdan en önemlisi, en önemli olan şeylerden bir tanesi de haksız tahrik indirimiydi. Haksız tahrik indiriminin kabul edilemez olduğunu, bunun ezberlenmiş bir ifade olduğunu, sürekli olarak kadın cinayetlerinde böyle söylemlerle gelindiğini defalarca dile getirmiştik. Bugün adalet geç de olsa tecelli etti. Haksız tahriğe yönelik yapılan indirim kaldırıldı. Ee, dolayısıyla Cemal Metin Avcı Pınar Gültekin'i öldürdüğü için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Ee, benzer bir şekilde biz Cemal Metin Avcı'nın bu cinayeti tek başına işlemediğini düşünüyorduk. Bu konuyla ilgili olarak da istinaf yoluna başvurmuştuk kardeşi açısından. E, kardeşi açısından beraat kararı verilmişti. E, onun açısından, iştirak açısından herhangi bir ceza verilmedi bu celse. Biz o konuda Yargıtay'a temyiz yoluna başvuracağız. E, ancak suç delillerini gizlemeden, yani Türk Ceza Kanunu iki yüz seksen birinci maddesinden dolayı bir ceza verildi. dört yıllık bir hapis cezası söz konusu. Mertcan Avcı açısından da durum bu şekilde. Bu adliye karşı bir suç olduğu için bu kara, yani bu karara karşı bir itiraz hakkının bulunmadığına yönelik bir mütalaa verilmişti. Hani e, biz aksi görüşteyiz, aksi yönündeki itirazlarımızı dile getirdik ancak bu kabul görmedi. Aile açısından beraat söz konusu şu aşamada. Biz deneyeceğiz yine şansımızı aynı şekilde, e, ceza almalarını onların da talep ediyoruz aynı şekilde ama e, öncelikli olarak Mertcan'ın iştirak sebebiyle ceza alması için de Yargıtay temyiz yoluna başvuracağız.